Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü türküler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü türküler içinde. Rastlardım avluda hep olta atarken, cigara içerken yahut coplanırken. Rastlardım avluda hep olta atarken, cigara içerken yahut coplanırken. Kimseyle konuşmaz, dağ gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken. Kimseyle konuşmaz, dağ gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler. Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler.
Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı, çatlamış sazıyla. Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı, çatlamış sazıyla. Birileri ona ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu. Birileri ona ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu. Diyarbakırlıymış, kod adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, kod adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan saz kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan saz kadar. Hele haye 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 haye. Hele haye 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 haye. Hele haye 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 haye. Hele haye hele haye. Bahtiyarlar, Bahtiyarlar, sizi çok seviyorum biliyor musunuz?
Çok uzun süre kaldılar. Biz hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün burada olan yüreği kardeşlikle, sevgiyle, dostlukla atan sevgili myDOST üyelerine hepinize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ve bizleri yalnız bırakmayan sanatçı dostlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Bir dahaki myDOST etkinliğinde eğer sunuculuğu yine bana verirlerse görüşmek dileğiyle hoşça ve dostça kalın.